Tüm Edirneliler ve güreşseverler adına kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Oturunca alırız.
Geri gel abi, çek. Bir saniye. Çek sen abi arkamda.
Orta pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Pandemi nedeniyle bir yıl ara vermiş olduğumuz Türk'ün atasporu olan tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerine bu yıl kaldığımız yerden devam ediyoruz. 660. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerimiz pehlivanlarımıza, güreş severlerimize ve milletimize hayırlı uğurlu olsun. Bu yıl gerçekten şunu gördük ki pehlivanlar, hem seyirciler ve bütün Türk milleti yağlı güreşi çok özlemişler. Bu güreşin Türk milletinin karakterine, fıtratına ne kadar uygun bir spor dalı olduğu burada bir kez daha tescillenmiş oldu.
Pandemi kuralları çerçevesinde güreşlerimizi yürütüyoruz. Sık sık anonslar yapılıyor. Seyircilerimizi mümkün olduğu kadar uyarmaya çalışıyoruz. Elbette yağlı güreşin kendi içerisinde bir disiplini var. Gelenekleri, görenekleri, örfü adeti var. Bütün bu ritüelleri hiç atlamadan hepsini tek tek uygulayarak 660. Kırkpınar yağlı güreşlerini bugün Allah'ın izniyle de bitireceğiz. Yaklaşık bir saat sonra final güreşi olacak. Baş pehlivanlık güreşi olacak. Yağlı güreş bir taraftan ben de pehlivanlara bakıyorum. Çünkü erken bir final oldu, yarı final oldu. Orhan Okulu ve Ali Gürbüz. Yağlı güreş her zaman sürprizlere açık. Kimsenin kimsenin hakkını yemediği bir güreş. O yüzden bütün pehlivanlarımız gerçekten burada bu dualı çayırda ter akıttılar, emeklerini ortaya koydular, güçlerini ortaya koydular. Hepsine başarılar diliyorum, var olsunlar. Bundan sonra inşallah Türkiye'de daha da iyi güreşler göreceğiz, daha da iyi yağlı güreşler göreceğiz. Ben şimdiden bu yıl Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı olacak sporcumuzu tebrik ediyorum, pehlivanımızı tebrik ediyorum. Katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Bu yıl devlet protokolünden de çok üst düzeyde bir katılım var. Meclis Başkanı Sayın Mustafa Şentop birazdan gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu geldiler, buradalar. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal burada. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici burada. Yaklaşık 70 civarında belediye başkanımız var. Büyükşehir, il, ilçe. Yine aynı şekilde 40'a yakın milletvekilimiz var. Genel başkanımız var. Edirne'mize gelen bütün konuklarımıza, teşrif edenlere teşekkür ediyorum. Kırkpınar'ımız hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, ödülden bahsedebilir misiniz? Ödülden.
Evet, bir taraftan yarı finalin Orhan Okulu Ali Gürbüz müsabakası devam ederken bir taraftan da Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan açıklamalarda bulundu. Bu arada yarı finalde Ali Gürbüz Orhan Okulu'nun puan güreşi devam ediyor.